Bismillahirrahmanirrahim. Mukaddime. Bu lemanın telifinden on iki sene evvel on iki sene evvel denilen tarih Hicri bin üç yüz kırk, miladi bin dokuz yüz yirmi bir senesi, seneleridir. İnayet-i Rabbani ile marifet-i ilahiyede bir hareket-i fikriye ve bir seyahat-ı kalbiye ve bir inkişafat-ı ruhiye de tezahür eden bazı lemat-ı tevhidiyeyi Arabi olarak notalar suretinde zühre, şöyle, habbe, şemme, zerre, katre gibi risalelerde kaydetmiştim. Uzun bir hakikatin yalnız bir ucunu göstermek ve parlak bir nurun yalnız bir şuanı iraye etmek tarzında yazıldığından, yalnız kendi kendime birer hatıra ve birer ihtar şeklinde olduğundan başkalarının istifadesi mahdut kalmıştır. Hususen en mümtaz ve has kardeşlerimin kısmı azamı Arabi okumamışlar. Bunların ısrarı ve ilhahıyla o notaların, o lemaların kısmen izahlı ve kısmen kısa bir mealini Türkçe olarak yazmaya mecbur oldum. Şu notalar ve Arabi risaleler Yeni Said'in en evvel hakikat ilminden bir derece şuhud suretinde gördüğü için tahir edilmeden mealleri yazıldı. Onun için bazı cümleler sair sözlerde de zikredilmekle beraber burada da zikrediyor ve bir kısmı gayet mücmel olmakla beraber izah edilmiyor, ta letafet-i asliyesini kaybetmesin. İşte Bediüzzaman Hazretlerinin sözü bu. Risaleler değiştiriyorlar. Bu sefer diyorlar efendim işte anlaşılmıyor diye. Değil mi? Bir de şurada biraz daha okşayayım o zaman. Aziz Sıddık kardeşim ve bu fani dünyada hamiyetli ve ciddi bir arkadaşım. Evvela bütün dostlarım ve hemşehrilerimden en ziyade zatınız ve bazı Erzurumlu zatlar benim bu işkenceli ve mazlumiyet haletimde şefkatkârına ciddi alakadarlığınıza ve imdadıma fikren koşmanıza cidden çok minnettarım. Ahir ömrüme kadar unutmayacağım. Size bin maşallah ve barekallah derim. Saniyen, mesleğime ve Risale-i Nur'dan aldığım dersime bütün bütün muhalif olarak ve on seneden beri fani dünyanın geçici, ehemmiyetsiz hadiselerine bakmamak olan bir düstur hayatıma da münafi olarak sırf senin hatırın ve merak ettiğin ve bu Defaki uzun mektubun için vaziyetime ve zalimlerin işkencelerine ait birkaç maddeyi beyan edeceğim. Birincisi, otuz sene evvel Darülhikmet azası iken bir gün arkadaşımızdan Darülhikmet azasında Seyyid Saadettin Paşa dedi ki, katli bir vasıta ile haber aldım. Kökü ecnebide ve kendisi burada bulunan bir zındıka komitesi senin bir eserini okumuş. Demişler ki, bu eser sahibi dünyada kalsa biz mesleğimizi yani zındıkayı, dinsizliği bu millette kabul ettiremeyeceğiz. Bunun vücudunu kaldırmalıyız diye senin idamına hükmetmişler. Kendini muhafaza et. Ben de tevekkeltü alallah, ecel birdir, tagayyür etmez dedim. İşte bu komite otuz sene belki kırk seneden beri hem tevessü etti hem benimle mücadelede her bir desiseyi istimal etti. İki defa imha için hapse ve on bir defa da beni zehirlemeye çalışmışlar. Şimdi dokuz defa oldu. En son dehşetli planları sabık dahiliye vekilini ve Afyon'un sabık valisini, Emirdağ'ın sabık kaymakam vekilini aleyhime sevk etmeleriyle resmi hükümetin nüfuzunu bütün şiddetiyle aleyhimde istimal etmeleridir. Benim gibi zayıf, ihtiyar, merdum giriz, fakir, garip, hizmete çok muhtaç bir biçareye o üç resmi memurlar aleyhimde öyle bir propaganda ve herkesi korkutmak ve derece, o dereceye gelmiş ki bir memur bana selam etse haber aldıkları vakitte değiştirdikleri için casusluktan başka hiçbir memur bana uğramadığını ve komşularımın da bazıları korkularından hiç selam etmediklerini gördüm, gördüğüm halde inayet ve hıfz-ı ilahi bana bir sabır ve tahammül verdi. Emsalsiz bu işkence, bu tazyik beni onlara dehalete mecbur etmedi. İkincisi, belki tahattür edersin. Ankara'da Divan-ı Riyasetinde Mustafa Kemal'la münakaşa zamanında ona karşı dedim, namaz kılmayan haindir, hain hükmü merduttur. Yüzüne şiddetli mukabele ettiğim halde bana karşı ihanet ve hakaret cesaret edemediği halde burada küçük bir zabit ve bir çavuş o ihaneti ve hakareti yaptılar. Maksatları beni hiddete getirip bir mesele çıkarmak olmasından hıfz ve inayet ilahiye bana sabır ve tahammül verdi. Üçüncüsü, iki sene iki mahkeme ellerinde tetkik edilen bütün Risale-i Nur eczalarında kanunca bir vesile bulamayıp haşiye Ya hiçbir cihette hiçbir kanun, hatta onların bazı keyfi kanunları bize ve Risale-i Nur'a ilişmiyorlar. Veyahut şimdilik bazı kanunlara iliştiği halde koca adliyeler ve üç büyük mahkemeler istikbalde gelecek şiddetli nefret ve lanetten çekinmek için Nur'un ve bizim mahkumiyetimize cesaret edemeyip ittifakla umumumuzun beraatine ve bütün Risale-i Nur'un iadesine karar verdikleri ve ellerindeki kanun onlara siper olabilir. Dağ gibi kuvvetli adliyeler çekindiği halde muvakkat bir makam alan gaddar şahsiyetler bu zulmü yapmaları elbette semavatı ve arzı kızdırıyor. Daha hiddetime lüzum kalmıyor. Bizi ve Risale-i Nur'u beraat ettirdikten sonra Zındıka Komitesi münafık bazı memurları vesile ederek merkez hükümette resmi bir plan çevirip beni bütün bütün hilaf-ı kanun olarak bütün dostlarımdan ve talebelerimden tecrit ve sıhhat ve hayatım noktasında en fena bir yerde beni nefyetmek namı altında hapsi münferit ve tecrid-i mutlak manasında beni Emirdağ'ına gönderdiler. Şimdi tahakkuk etmiş ki iki maksatla bu muameleyi yapıyorlar. Birisi eskiden beri ihaneti kabul etmediğinden beni o surette hiddete getirip bir mesele çıkararak mahvıma yol açmaktır. Bundan bir şey çıkaramadıkları için zehirlendirmek vasıtasıyla mahvıma çalıştılar. Fakat inayet ilahiye ile nur şakirtlerin duaları tiryak gibi, panzehir gibi ve sabır ve tahammülüm tam bir ilaç gibi o planı hakim bıraktı. O maddi manevi zehirin tehlikesini geçirdi. Gerçi hiçbir tarihte, hiçbir hükümette bu tarzda işkenceli zulümler kanun namına, hükümet namına yapılmadığı halde damarlarıma dokunduracak tarzda mütemadiyen terassutla herkesi ürkütmekle beni hiddete getiriyordu. Fakat birden kalbime ihtar edildi ki bu zalimlere hiddet değil, acımalısın. Onların her birisi pek çok bir zaman ve pek az bir zaman sonra sana muvakkaten verdikleri azap yerinde bin derece fazla baki azaplara ve maddi ve manevi cehennemlere maruz kalacaklar. Senin intikamın bin defa ziyade onlardan alınır. Ve bir kısmı aklı varsa dünyada da kaldıkça geberinceye kadar vicdan azabı ve idam ebedi korkusuyla işkence çekecekler. Ben de onlara karşı hiddeti terk ettim, onlara acıdım, Allah ıslah etsin dedim.
Hem bu azap ve işkencelerimde pek büyük sevap kazanmakla beraber Risale-i Nur şakirtleri yerine ve onların bedeline benimle meşgul olup yalnız beni azap, tazip etmeleri nurculara büyük bir fayda ve selametlerine hizmet olması cihetinde de Cenab-ı Hakk'a şükrediyorum ve müthiş sıkıntılarım içinde bir sevinç hissediyorum. Dördüncüsü, senin mektubunda benim istirahatımı ve eğer iktidarım olsa benim Şam ve Hicaz tarafına gitmeme dair sizin hükümet hazıraya müracaat maddesi ise evvela biz imanı kurtarmak ve Kur'an'a hizmet için Mekke'de olsam da buraya gelmek lazımdı. Çünkü en ziyade burada ihtiyaç var. Binler ruhum olsa, binler hastalıklara müptela olsam ve zahmetler çeksem yine bu milletin imanına ve saadetine hizmet için burada kalmaya Kur'an'dan aldığım dersle karar verdim ve vermişiz. Saniyen, bana karşı hürmet yerine hakaret görmek noktasını mektubunuzda beyan ediyorsunuz. Mısır'da, Amerika'da olsaydınız tarihlerde hürmetle yad edecektiniz dersiniz. Aziz, dikkatli kardeşim, biz insanların hürmetle ihtiramından ve şahsımıza ait hüsnü zan ve ikram ve tazimlerden mesleğimiz itibariyle cidden kaçıyoruz. Hususen acip bir riyakarlık olan şöhretperestlik ve cazibedar bir turişlik olan tarihlere şaşalı geçmek ve insanlara iyi görünmek ise nurun bir esası ve mesleği olan ihlasa zıttır ve münafidir. Onu arzulamak değil, bilakis şahsımız itibariyle ondan ürküyoruz. Yalnız Kur'an'ın feyzinden gelen ve icaz-ı manevisinin lemaatı olan ve hakikatlerinin tefsiri bulunan ve tılsımlarını açan Risale-i Nur'un revacını ve herkesin ona ihtiyacını hissettirmesini ve pek yüksek kıymetini herkes takdir etmesini ve onun pek zahir manevi keramatını ve iman noktasında zındıkanın bütün dinsizliklerini mağlup ettiklerini ve edeceklerini bildirmek, göstermek istiyoruz ve onu rahmet ilahiyeden bekliyoruz. Şahsıma ait ehemmiyetsiz ve cüzi bir maddeyi parça olarak beyan ediyorum. Madem Recep Bey ve Kara Kazım seninle dost ve zannımca eski Said'le de münasebetleri var. Onlardan iyilik istemek değil, belki bana karşı selefleri gibi manasız, lüzumsuz tazyik ve zulme meydan vermesinler. Hakikaten buranın maddi ve manevi havasıyla imtizaç edemiyorum.
Sıkıntılarım pek fazla. İkametgahımı hem dışarıdan hem içeriden kilitliyorum. Her cihette yalnızım ve bir cihette de komşusuz, sıkıntılı bir odada hasta bir halde hayatımı geçiriyorum. Bazen bir günü Denizli'de bir hapisten fazla beni sıkmış. Bu yirmi sene dehşetli zulüm ile hürriyetime ve serbestiyetime ilişmek artık yeter. Zaten iki sene mahkemelerin tetkikatıyla ve aleyhimdeki münafıkların planları hakim kalmasıyla katiyen tebeyyün etmiş ki şahsımda ve nurlarda bu vatan ve millete zarar tevehhüm etmekle daha kimseyi kandıramazlar. Ben de herkes gibi hürriyetime sahip olsam belki tebdili hava için mütedil havası bulunan bu kazanın bazı köylerine gitmeme müsaadekar bir işar burada olsa münasip olur. Size ve oradaki nur dostlarıma çok selam ve dua ediyorum. El Baki vel Baki Said Nursi ruhuna El Fatiha.